Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Accent Blue'nun e, temizliğiyle uğraşıyorum da şu vites körüyle e, nasıl değişim yapılır veya vites körüğü buradan nasıl çıkar, onunla ilgili şu aksam nasıl söküldüğü ile ilgili kısaca bir video yapmak istedim. Arkadaşlar bakın, şunun içinde tırnaklar var. Şöyle elinizle yokladığınızda derinin altında bakın, normalde iki elle tutmanız gerekir. Buna yani hem sağdan hem soldan. Şöyle bunu biraz esnetiyorsunuz. Şu şekilde çıkıyor bakın arkadaşlar. Tırnaklar var zaten, anlamışsınızdır. Şu önü esnettiğinizde bakın. Şu önü esnettiğinizde şu şekilde yaptığınızda zaten kafayı esnettiğinizde tıkır tıkır buradan geçtiği, alttaki geçtiği kanallardan, şu alt tırnaklardan bırakacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bunu çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şu alt kısmındaki herhangi bir gresleri temizlik aşamasında bu gresleri falan silmeyin arkadaşlar. Bu gresler vitesin rahat oynamasını sağlıyor. Fabrika tarafından ee, yani buraya konmuş, sıkılmış gresler arkadaşlar bunlar. Görmüş olduğunuz şekilde ee, burada vitesin bu şekilde oynamasını sağlıyor arkadaşlar. Burada da bir ikinci de ee, şöyle yapalım. Bir tornavida. Bir dakika. Bakın şu iskeleti de söküm derseniz o da şuradan arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın şuradaki bir tırnak var. Zaten arabanızda görürsünüz. Şöyle arkadaşlar, iki elle yani çok basit oluyor. Tek el biraz böyle zahmetli olur her zaman tek elle kullanmak. Bakın arkadaşlar, yine tek elle şöyle biraz. Burada hani klipsleri var. Herhangi bir şey yok. Klipslerden arkadaşlar tutup e, çekiyorsunuz. Yani yerine oturduğu klipsler var. Bu aksam bu şekilde sökülür arkadaşlar. Merkez e, nasıl sökülür falan diye düşünen olursa illaki şu yan gövde zaten burada e, civatalar var. Şuraya alırsınız. Bizim e, kalorifer peteği de hemen arkasında. Gaz pedalının orada müdahale edilebilir. Ama e, şu yan döşemenin e, çıkması icap eder. İleride bilmiyorum sorun yaşarsak inşallah yaşamayız. O şekilde bir işlem yapacağız. Yani bu döşü indirip her yere dağıtıp parçalamaya gerek yok arkadaşlar. Ee, başka da burada söyleyeceğim bir şey yok. Yani bu şekilde burada şey yapabilirsiniz. Şöyle geri bir dakika. Şöyle bakın. Yerine oturtalım.
Heh. Gördünüz mü? Geri zımba gibi yerine geçti. Şunu da tamam dedik. Arkadaşlar yani bu aksam bu şekilde yapılabilir arkadaşlar. Görüşürüz.